Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün onluk ve birlikleri tanıyalım dersimizi işleyeceğiz birlikte. Evet, şimdiden hepimiz için iyi dersler. Evet, şimdi diyor ki burada 10 tanesi bir araya geldiğinde 10'u oluşturur. Diğer kalan sayılar da birlik sayılarıdır diyoruz. Şimdi 10 tanesini sayacağız ve bir onluk yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi 10 tanesi bir araya geldi. 10 tane çiçekten bir buket yaptık ve bu onluk çiçeği oldu. Onluk çiçeği. Geriye kalan sayılar 1, 2. Onları da ayrı sayıyoruz. Bunlar da birlik sayılarımız, birlik çiçeklerimiz. Yani bir onluk burada var, birlik onluk buketi var. Bir de 2 tane birlik var. Yani ne olur burada? 12 olur. Burada da zaten 12 çiçek olduğunu söylüyor. Evet, devam ediyoruz. Aşağıdaki blokları sayarak onluk ve birliklerini ayıralım. Şimdi böyle bir onluk kuleleri var. Ve içinde 10 tane küp var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane küp var ve buna bir onluk diyoruz. Bir onluk. Burada hiç bir birlik küpü olmadığı için buraya da 0 birlik diyoruz. Bir onluk 0 birlik yan yana geldiğinde 10 sayısını verir. Onlar basamağı. Burada da yine aynı şekilde incelediğimizde yine onluk küpü kulemiz var. Bir onluğumuz var ve bir tanecik birlik küpümüz var. Ve burada bir onluk, bir birlik küpü ve 11 sayısını verir. 10 tane birlik bir onluk eder diyor. 10 tane birlik, yani 10 tane birlik küpü üst üste geldiğinde bir onluk eder. 11 tane birlik ise bir onluk ve bir birlik eder. 11 tane küp yan yana geldiğinde onluğu bir kenara ayırıp birlikleri ayrı ayırdığımızda bir onluk bir birlik eder. Evet, incelemeye devam ediyoruz. Şimdi yine küplerden 10 tane kulemiz var. Bir onluk ediyor. Bunların hepsi bir onluk. 10 tane var çünkü. 2 tane de geri kalan 2 tane de birlik sayımız. O da 2 tane birliğimiz var. Bir onluk, 2 birlik, 12 birlik, 12 sayısını veriyoruz. Yani aynı yukarıdaki çiçekler gibi. Çiçekleri de 12 tane, 10 tanesini bir araya getirmiştik. 12 tane çiçek vardı. 2 tane geri kalan birlikleri de saymıştık üzerine ve 12 sayısını etmiştik. Ama 12 sayısını ayırdığımızda yani onluğunu ayrı söylüyoruz. İki birliğini de ayrı. Yani onluk ve birliklerini ayırdığımızda burası onluk.
Sayısını, basamağını veriyor. Burası da birlik basamağını veriyor. Evet, burada da yine aynı şekilde incelersek yine onluk kulemizden 10 tane küpümüz var. O da bir onluk ediyor. 3 tane de birlik küpümüz var. Onu da 3 birlik diye söylüyoruz. Yani bir onluk 3 birlik yan yana geldiğinde 13 sayısını verir. Aynı şekilde burada da sözel olarak belirtmiş. 12 tane birlik, bir onluk 2 birlik eder. 13 tane de birlikte bir onluk 5 birlik eder. Devam ediyoruz. Yine 10 tane küpümüz var ve bir onluk ediyor. 4 tane bu sefer de küpümüz var burada. O zaman 4 birliğimiz ediyor. 1 onluk 4 birlik 14 sayısını veriyor. Yine onluk küpümüz burada var. 1 onluk ediyor. Ve 5 tane birliğimiz var bu sefer de. 5 birlik diyoruz ve 15 sayısını veriyor. Yani 15 sayısı burası onluğu gösteriyor. Burada kaç onluğumuz var arkadaşlar? Kaç sayısını görüyoruz? 1 onluğumuz var. Burası onluktur. Burası da birliğimizdir. Şu tarafta kalan kısmı. Burası birlikse kaç birliğimiz var burada da? 5 birliğimiz var. 5 birlik var. 1 onluk var, 5 birlik var diye sayıyı gördüğümüzde de söyleyebiliriz. Evet, devam ediyoruz. Burada yine onluk kulemiz var küplerden. Bir onluk. Burada da 6 birlik olduğunu sayıyoruz. 6 birlik ve 16 sayısını elde ediyoruz. Buraya geliyoruz. Yine onluk kulemizden bir onluğumuz var. 7 birliğimiz var burada da 7 tane. 17 sayısını elde ediyoruz. Burada da yine onluk kulemizden bir onluğumuz var. 8 tane birliğimiz var. 8 birlik ve 18 sayısını elde ediyoruz. Burada yine onluk kulemizden 10 tane kuleyi dikiyoruz ve bir onluk elde ediyoruz. Buraya sayıyoruz, yine 9 tane birliğimiz var ve 9 birlik diyoruz ve 19 sayısını elde ediyoruz. 19 sayısında da ne varmış? Bir onluk varmış. 9 tane de birlik varmış. Burası birliğimizi gösteriyor demiştik. Burası onluğumuzu gösteriyor demiştik. Şimdi 20 sayısına geldiğimizde ise 20 sayısında burası bizim onluğumuzu gösteren yerde. Burası da bizim birliğimizi gösteren yerde. 20 sayısında yani artık onlar onlu basamağı gösteren şey 2 taneymiş. 2 onluk varmış artık. Bir 0 birlik varmış. Burada 0 yazdığı için birlik sayımız artık 0'dır. Yani 20 sayısında 2 onluk vardır. 2 tane onluk kulesi vardır. 2 onluk dediğimiz 2 tane onluk kulesi demek. 10 tane şeylerin buket haline gelmesi, bir araya gelmesi demek. Bu 0 birlikte de hiç yani yok. Hiç yok. Hiç yok. Hiç yoka ne diyorduk? Biz 0 diyorduk. Yani burada hiçbir şey yok.
Hiçbir küp olmadığında 0 diyoruz. Evet, alıştırmalarımıza devam edelim. Burada bize nesnelerimizi vermiş. Nesnelerden 15 tane silginin olduğunu söylüyor burada. 15 tane silgide kaç onluk kaç birlik olduğunu bulun diyor. Tabii ki biz 15'i yazdığımızda 15 sayısını yazalım buraya. 15 sayımızda ne diyorduk? Burası bize onluğu gösteriyor. Burası da bize birliği gösteriyor diyorduk. Bu onlukta kaç onluğumuz var? Kaç onluk görüyorsunuz? Bir onluk var. Burada da kaç onluk var? 5 onluk var. Ay 5 birlik var daha doğrusu. 5 birlik. Burası birleri gösteriyordu. 5 birlik var. 1 onluk, 5 birlik. 1 onluk, 5 birlik yazmışlar. Evet, şimdi biz buradaki deniz yıldızlarını sayalım. Bir deniz yıldızı 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane deniz yıldızı varmış. Şimdi 20 sayısını ele alalım. Burası bize onluğumuzu gösteriyordu. Burası bize birliğimizi gösteriyordu. Kaç onluk görüyoruz burada? 2 onluk. 2 onluk. Kaç birlik var? Burası da bize birliği gösteriyordu. Birler basamağını 1, 0 birlik. 2 onluk, 0 birlik. 2 onluk, 0 birlik. Yani 2 tane onluk buketi varmış elimizde. 0 tane birlik varmış. Hiç tek başına kalmış. Yani onun buket yapamadığım birliklerim hiç yokmuş. Evet, şimdi güneşleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14. 14'ü söyleyelim birlikte. Burada kaç onluk? Burada da kaç birlik görüyorsunuz? Burada evet bir onluk. Burada kaç birlik var? 4 birlik. Bir onluk, 4 birlik bize 14 sayısını verir. Onluk kulemizden bir tane var. Birlik kulemizden de, yani onluk yapamadığımız kalan birlik kulemizden de 4 tane birliğimiz var. Evet, burada diyor ki onluk yapın diyor. Onluktan geri kalanları da diyor başka renge boyayın diyor. Şimdi toplam sayısını verelim bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Burada 12 adet varmış. Yani 12 adette tekrar etmiş olursak 11 sayısında bir onluk, bir onluk var ve aynı zamanda bir birlik var. 11 sayısında bir onluk, bir birlik. 12 sayısında bir onluk, iki birlik var. Bir onluk, iki birlik.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi 13 sayısına geçiyoruz. 13. 13'te de yine aynı şekilde bir onluk var. 3 birlik var. Yani 10 tanesini bir araya getireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle yapacağız yani 10 tanesini bir araya getireceğiz. Buket yapacağız. 10 tanesi benim bir onluğumu ifade ediyor. Geriye kalan da 1, 2, 3, 3 tane de birliğim olduğunu söylüyorum. 10 taneden 10 tane birlikten bir onluk oluyor. 3 tane birlikten bunlar onluk olmadığı için 3 birlik diyoruz. Şimdi sayalım yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya da şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi 10'a kadar geldim. 10 taneden yine bir buket yapıyorum. 10 tane birlikten bir onluk olduğunu söylüyor bize. Bir onluk var. Kaç birliğimiz var? 1, 2, 3, 4. 14. Yani gördüğümüz üzere bir onluk, 4 de birliğimiz vardır. Birlik. Evet. Şimdi sıra bildiren ifadelere geliyoruz. Şimdi resimde inceleyelim diyor. Burada resimde 1, 2, 3, 4, 5 tane çocuk var ve köprünün üzerinden geçiyorlar. Birinci çocuk diğer çocuklardan daha uzundur diyor. Birinci çocuk dediği yine bu birinci çocuk, birinci. Yani birinci sırada olduğu için birinci çocuk diyoruz ve birin yanına nokta koyuyoruz. İkinci çocuğu ifade ettiğimizde birinin arkasına gelen çocuktur. İkinci çocuk. Üçüncü çocuk dediğimizde üçüncü çocuk bu çocuktur. Dördüncü çocuk bu çocuktur. Beşinci çocuk da bu çocuktur. Yani ben size bu sıraya göre beşinci çocuk dediğimde siz bu çocuğu anlamış olacaksınız. Üçüncü çocuk dediğimde de bu çocuğu anlamış olacaksınız. İkinci çocuk dediğimizde mesela birinci çocuk için ne dedik? Diğer çocuklardan daha uzundur dedik. İkinci çocuk için pembe tişört giymiştir diyor. Evet, pembe tişört giymiştir. Üçüncü çocuk için ise kahverengi saçlıdır diyoruz. Dördüncü çocuk dediğimde siz bu çocuğu görmüş olacaksınız resimde ve mavi tişörtlüdür diyor. Evet, öyle. Beşinci çocuğu dediğimizde ise sarı tişörtlüdür diyor. Evet, bu da sarı tişört giymiş. Yani fark ettiğinizde artık bunlara bir sıralama verdik sayılarla. Sayılarla sıralamayı takip edebiliyoruz. Şimdi buna birinci vagon dediğimizde bu ikinci vagon oluyor. İkinci vagon, bu üçüncü vagon oluyor. Üçüncü. Bu da dördüncü vagon oluyor. Bu da beşinci vagon oluyor. Bu da altıncı vagon oluyor. Bunları tek tek böyle vagon isimlerini sıralayabiliriz.
Şimdi buraya birinci kedi dersek, ikinci kedi, üçüncü kedi, dördüncü kedi, beşinci kedi, altıncı kedi, yedinci kedi ve sekizinci kedi oluyor sıralama yaparsak. Ve sağdan bakarsak, sağ bizim bu tarafımız oluyor. Sağdan ikinci kediyi tarif edin dersek bu taraftan sıralama yapacağız. Soldan dersek bu taraftan sıralama yapacağız. Yani soldan ikinci kediyi tarif edin dersek sıralama buradan başlar. Ama sağdan sıralama yapın derse de sağdan sıralama yapacağız tekrardan. Bu şekilde sıralama, yani birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci kedi bu sefer bu taraf olacak yani. Hangi taraftan başlarsan sıralamaya birinci taraf o taraf oluyor. Evet, şimdi mesela diyelim ki soldan ikinci kediyi söylersek soldan ikinci kedi bu olur. Sol taraftan, yani bu taraftan. Sağdan ikinci kedi dersek sağ taraf bu tarafımız oluyor ve sağdan ikinci kedi de bu oluyor. Yani ikinci kedi de bu oluyor. Sağdan ikinci hayvanı yeşile boyayınız diyor. Burada hayvanlar sıralanmışlar. Sağ tarafımız bu taraf olduğu için bu taraftan sıralayın diyor. Birinci ve ikinci hayvanı boyayınız diyor. İkinci hayvanımızı boyuyoruz. Evet, ikinci hayvanımız kaplumbağa. Şimdi diyor ki eğer birinci buysa diyor, bu arkadaşsa diyor, diğerlerini de buna göre sıralayınız diyor. Birinci buysa ikinci onun arkasında gelendir. Üçüncü bu kızdır. Dördüncü bu arkadaştır. Ve beşinci de bu arkadaştır. O yüzden sıralamamızı ona göre yapalım. İkinci buymuş. Üçüncü bu kızmış. Dördüncü bu arkadaşmış. Beşinci de bu arkadaşmış. Altıncı kim? Altıncı yok. 5 kişiler. Evet. Şimdi diyor ki eğer birinci bu arkadaşa söylediysek diyor, buna göre diyor sıralama takip ediyor diyor. Siz ona göre sıralayınız diğerlerinde diyor. İkinci bu arkadaştır. Üçüncü bu arkadaştır. Dördüncü bu arkadaştır. Beşinci bu arkadaştır. Altıncı bu arkadaş olarak yazmışlar. Yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu. Yani nokta geldiğinde o şekilde bir sıralama oluyor. 11. 12. 13. 14. 15. 15. 16. 17. 18. ve 19. ve 20. arkadaş. Evet, koyunla diyor kaçıncı koyun çitten atlıyor olduğunu söyleyiniz diyor. Şimdi buradan sıralama yaparsak birinci koyun buradadır, ikinci koyun buradadır, üçüncü koyun buradadır. Şu an dördüncü koyun, eğer sol taraftan sıralama yaparsak dördüncü koyun atlayandır.
Evet, aşağıdaki sayıları sayıp, nesneleri sayıp sayılarını yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada 6 tane var. Kalemleri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane burada kalem var. Balonları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane balon var. Dondurmaları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane var. Sayıp yazmayı yaptık. Evet, çocuk sayısını sayalım ve balon sayısını sayalım ve bunlar arasındaki eşit mi değil mi farkı görelim. 1, 2, 3, 4, 5 tane çocuk var burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane balon var. Yani 8, 5 tane. Yani 5 tane balon var burada. 5 tane balon. Yani eşit olan sayıyı gösteriyoruz. Burada da 5 tane çocuk var. Şimdi 5 tane çocuk sayısı 5 tane balon sayısına aslında eşit. 5'e 5 oldukları için 5 sayısı olarak eşitler. Geriye kalan bu ne kadar fazla? 3 fazla. Yani 5 sayısı olarak 5 zaten 8'in içinde var. 5'e kadar sayılıyor. Ama 3 tane de ayrıyetten balon sayısı fazla. Yani 3 sayı balon sayısı fazla çocuk sayısından. Yani 5 tane balonu çocuklara versek 3 tane balon kalır arkadaşlar. 5 tane balon çocuk hepsi balon almış olsa 5 balonu bunlara da alsak 3 balonumuz elimizde kalır. Yani 3 balon fazla kalır. Yani 8, 5'ten 3 balon fazladır. 3 adet fazladır. Anladınız mı? Şimdi ikişerli ikişerli saymaya geçiyoruz. Bu arılar ikişerli bir grup olmuş ve ikişerli sayacağız. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 16, 18, pardon, 12, 14 diyecektik. 12, 14, 16, 18, 20. 20 tane arı varmış. Evet. Şimdi önündeki ve arkasındaki sayıları yazalım. 7'den önce hangi harf geliyordu? Hangi sayı gelir? 6. 7'den sonra hangi sayı gelir? 8. 12'den önce hangi sayı gelir? 11, 11, 12, 13. 18'den sonra 19, 19'dan sonra da 20 gelir.
Şimdi nesneleri sayın diyor. Nesneleri sayın. 10'dan az olanı işaretleyin diyor. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Burada 16 tane varmış. Yani 10'dan fazla. Küpleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu da 12. Burası da 10'dan fazla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9. 10'dan azdır. 10'dan az olanı işaretleyin demişlerdi. 10'dan az. 10'dan başlayarak 100'e kadar sayıları yazalım. Onar onar yazacağız tabii ki. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ve 100. Evet, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Artık onar onar saymayı da 100'e kadar öğrenmiş olduk. Onluk ve birlik. Önce diyor kelebekleri sayın diyor ve onluk ve birliğine ayırın diyor sayıyı diyor. Sayalım öncelikle. Kaç sayımız varmış? Kaç tane kelebeğimiz varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Sayımız 15. Şimdi 15'te. 15 sayısında bu taraf bize birliğimiz, onluğumuzu gösteriyor. Bu taraf bize birliğimizi gösteriyor. Kaç adet onluk var? 1 adet onluk var. Kaç adet beşlik var? 5 beşlik var. Ha, birlik var. 1 onluk, 5 birlik. 1 onluk, 5 birlik. Evet, yani bunlardan 10 tanesi şöyle bir buket yapacağız ve her 10 buketi bir onluğu ifade edecek. Bir onluk. 10 tane birlik bir araya gelip bir onluk buketi elde ediyoruz ve buna bir onluk diyoruz. Geri kalan da onluk olmayan birlik sayıları da birlik hanesine yazıyoruz. Evet, şimdi tavuklarımıza bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane tavuk varmış ve 10 tane hepsinden bir tane buket elde ettik ve bir onluk oldu. Birlikte başka tek başına kalan olmadı. Hiçbir şey olmadığı için orası 0 olacak. Birliğimiz 0. Bir tane de onluğumuz var. Yani bir onluk. Burası da bize 0 birliğimizi gösteriyor. 0 birliğimiz var.
Evet, şimdi buradaki sıralamayı yazalım. Birinci salyangoz buradaydı. Bu ikinci salyangoz, üçüncü salyangoz, dördüncü salyangoz, beşinci salyangoz. Sıra bildiriyor bunlar. Birinci salyangozu buradan başlatmışız. Burası da artık beşinci salyangoz olur. Burası altıncı salyangoz. Burası yedinci salyangoz. Burası sekizinci salyangoz. Dokuzuncu salyangoz, 10. salyangoz, 11. salyangoz, 12. salyangoz, 13. salyangoz, 14. salyangoz, 15. salyangoz, 17. salyangoz, 18. salyangoz, 19. salyangoz, 20. salyangoz ve 21. salyangoz. Hepsini sıraladık. Mesela ben size 14. salyangozu bana gösterin dediğimde bu arkadaşı göstermeniz gerekiyor. Yani bu salyangozu göstermeniz gerekiyor. 7. salyangoz dediğimde de bu salyangozu göstermeniz gerekiyor. Artık sıralamada hangisinin olduğunu karıştırmayacağız ve sıralaması belli olan bir grup elde etmiş olacağız. İleriye doğru beşer ritmik sayınız diyor. Sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 40'a kadar da beşer beşer saymış olduk. Daha önceki dersimizde de öğrenmiştik. Şimdi alıştırma yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Abone olursanız da çok mutlu oluruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.